Merhaba arkadaşlar. Ben <laughs> bildiğiniz gibi profesyonel bir YouTuber değilim. Ben kafama göre takılıyorum. Herhangi bir kazanç kaygım da yok. Para kaygım da yok. Her neyse. Şimdi eskiden tüylenen tişörtlerimizi biz bununla temizliyorduk. Yani ben bununla temizliyordum. Siz ne yapıyordunuz bilmiyorum. Yani sevdiğim tişörtleri ben atmaktan yana değilim. Beni bilenler biliyor zaten. Bakın bu tişörtüm tüylenmiş. Ve kumaşı çok güzel. Çok rahat, hiç terletmiyor. Şöyle bir tüy temizleyici aldık. Sinbo'nun. Şarjlı. Şarj ediyorsunuz. Ben şimdi size bununla ilgili ben video aradım. Bir iki tane var. Fazla yok. Bir de ben çekeyim dedim. Şimdi size göstereceğim yayında. Aradaki farkı görün. Şöyle yakın tutayım. Bakın. Şimdi şöyle. Evet. Gördünüz mü? Şu an biraz kırışık tabii tişörtüm. Ütüleyince daha güzel belli oluyor. Şöyle. Şimdi biraz daha gezdirelim. Daha düz bir yerine bulayım. Bastırmadan, çok aşırı bastırmadan normal bir basıyla, yani sıvazlar gibi, ütü yapar gibi böyle sırayla gezdiriyorsunuz. Şarjı da bir tişörtü bitiriyor. Yani bir tişörtü yapıyor. İkinci tişörtte biraz bayılmaya başlıyor. Yani ütü yaparken yavaş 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 bir tane iki tane bir tane iki tane bütün ürünlerinizi temizleyebilirsiniz. Görünürde iş yapmıyor gibi gelebilir size şu an. Ama bakın şimdi altını göstereceğim size. Çektiği şeyi. Görüyor musunuz? Daha iç kısmında da var. Yanında beraberinde bir temizleme şeyi geliyor. Fırçası geliyor. <clears throat> Yani ben bunu bayağıdır yapıyorum şimdi. Kol altlarını falan yaptım. Arkasını yaptım. Ön kısmına geldim tişörtün. Yani görünürde pek bir şey yok. Ama topladığı pupucuk bu yani.
Sizin de öyle sevdiğiniz giysileriniz varsa ve topçuklandıysa bu cihazla temizleyebilirsiniz. Bu bir reklam değil. Buna benzer başka bir cihaz olsaydı onun reklamını, onun tanıtımını yapardım. Sinbo'dan herhangi bir para da almadım. <laughs> Benim derdim her zamanki gibi benim işime yarıyorsa belki başkalarının da işine yarar. Tanıtayımdı. Bir Allah razı olsun diyene duacı olurum. Hoşça kalın.